Gençler merhaba. Evet. Benzerlikle ilgili özelliklerimize devam ediyoruz. Bu 15. kural olarak deftere yazılacak inşallah. Kavramımız şu gençler. İki üçgen benzer olduğu zaman bu benzer üçgenlerin karşılıklı kenarlarına ait yükseklikleri, kenar ortayları ve açıortaylar orantılı oluyor. Bu oranda neye eşit oluyor gençler? Benzerlik oranına. Bunları adım adım yazmışız buraya bakın. A maddesi diyelim şuraya. Benzer iki üçgenin diyoruz. Karşılıklı kenarlarına ait yükseklikler ne oluyor gençler? Orantılı. Ve bu orantı neye eşit oluyor gençler? Benzerlik oranına ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Yine devam ediyorum. Benzer üçgenlerin arkadaşlar şimdi karşılıklı açılarına ait açıortaylar da ne oluyor? Orantılı oluyor. Bu açıortaylar oranında neye eşit oluyor bakın? Benzerlik oranı. Evet. Buna da B maddesi diyebiliriz şöyle. Yine gençler bir C maddesi olarak görebilirsiniz bunu. Karşılıklı kenarlara ait kenar ortaylarda ne oluyor? Yine orantılı oluyor. Bu oranda neye eşit oluyor yine gençler? Benzerlik oranına eşit oluyor. Evet. Bunu da ben D maddesi yazayım gençler. Düzeltelim onu. Kırmızıya niye geçti? Buna geçti. Evet. Bu daha önemli. Benzer üçgenlerin çevreleri oranı neye eşit olmuş oluyor gençler? Benzerlik oranına eşit olmuş oluyor. Şimdi burada bir ABC üçgenimiz olsun gençler. Şöyle. Kenarlarını biz şöyle ABC diyelim. Burada da bir tane DEF üçgeni olsun. Benzerlik nasıl oluşuyordu gençler? Karşılıklı açılar eş oluyordu. Bir de gençler eş açılar karşısında kenarlarda ne oluyordu? Evet. Doğru orantılı oluyordu. Evet. Karşılıklı açılar eş, eş açılar karşısında kenarları orantılı olan üçgenler benzerdi. Görüyorsunuz buradan. ABC üçgeninin çevresi gençler baktığınız zaman ne olur? A artı B artı C olur. Yine DEF üçgeninin çevresine baktığımız zaman gençler görüyorsunuz. 2A artı 2B artı ne oldu bakın 2C. Buradan gençler şöyle çevreler oranını ne olarak görürüz? Ortaya yazalım. Daha güzel olsun. Benzerlik oranını eşit olarak görmüş oluruz. Evet. Buraya da K oranı yazmıştık az önce. Ne yapmış olduk? Çevreler oranı benzerlik oranını eşitlemiş olduk.
Evet, şimdi buna ait bir örneğimiz var gençler. ABC ve KLM üçgenlerine bakın gençler, benzer. Burada yükseklikler oranı verilmiş. Bakın şu BE'ye gençler 4K diyelim şuraya. Bu benzer kenarla, yani ne diyelim gençler, orantılı olan kenarlara ait yükseklikler oranı olacak. LP'ye 3K diyelim. Evet. O zaman buradan gençler ABC üçgeni ile KLM üçgeni, evet, benzerlik oranı ne olur gençler? 4 bölü 3 olur. Bunların benzerlik oranı ne olmuş olur? 4 bölü 3 olarak ne yapmış olur? Görünmüş olur. Bu 4 bölü 3 oranına göre gençler biz ne yapabiliriz şimdi? Sorumuzu çözebiliriz. Şimdi bize LM'yi kaç vermiş? Bakın 2. O zaman şu LN 2 ise LM kaç olur gençler? 4. Yine KN'yi vermiş bize 9 olarak. AD'yi ve neyi sormuş? BC'yi. Şimdi ilk önce biz bir BC'yi bulalım gençler. Buna X diyelim. Şimdi bu iki üçgen benzerse gençler BC'nin LM'ye oranı neye eşit olacak? Benzerlik oranına eşit olacak. Şimdi ABC üçgeni için BC tabanını X seçiyoruz. LM tabanı 4. Bu da iki üçgenin benzerlik oranına eşit olacak. Yani 4 bölü 3'e eşit olacak. Buradan gençler 3x 16, X de kaç olur gençler? 16 bölü 3. Bir de diğer oranlara geçelim gençler. K neyi vermiş? N'yi. Bu da ne gençler? Kenar ortay uzunluğu. Bakın şu kenar ortay uzunluğunu kaç vermiş bize şurayı? 9 vermiş. Bize neyi sormuş? BC kenarına ait kenar ortay uzunluğunu sormuş. Ona da Y diyelim. Yine bu benzerlik oranı bu AD ve KN kenar ortay uzunlukları oranına ne olacak gençler? Eşit olacak. O zaman AD'nin diyelim, yani Y'nin KN'ye yani 9 oranı ne olacak? Tabanlara ait kenar ortaylar oranı da yine benzerlik oranına, yani neye eşit olacak gençler? 4 bölü 3'e eşit olmuş olacak. Buradan 3y neye eşit olacak? 36. Y'de kaç olmuş olacak gençler? 12 olarak bulunmuş olacak. Evet. Şimdi güzel bir sorumuz var gençler. Yine bakın bir tane karemiz var. Bu kare ABC üçgeninin içerisine çizildiği zaman gençler şu AKN üçgeninin tabanı ile şu ABC üçgeninin tabanı birbirine ne olmuş oldu? Benzer olmuş oldu. Şimdi ben olay biraz karıştırılmasın diye büyük üçgeni dışarı bir çıkarıyorum. Yani hangi üçgeni çıkarıyorum gençler? ABC üçgenini dışarı bir çıkarıyorum.
Şimdi bu üçgenin gençler ben ne çizeceğim bakın. Tabanına ait yüksekliği çizeceğim. Buradan da çizelim. Evet. Şimdi üçgenin alanını vermiş bize. Bu ABC üçgeninin alanını kaç vermiş bize? 36. Bir de gençler BC taban uzunluğunu vermişler bize. BC taban uzunluğumuz kaç bakın 12. Burada verilmiş. Alanı da verilmiş gençler, alan ABC. Şimdi alan ABC'yi bulurken gençler taban çarpı yükseklik bölü ne diyorduk? 2, yani 12 çarpı h bölü 2'nin neye eşit olması lazım gençler? 36'ya eşit olması lazım. H'ı buradan kaç bulursunuz gençler? 6 olarak bulmuş oluruz. Şimdi burada bir tane neyimiz var bizim? Bakın karemiz. Evet. Bu KLMN karesinin neyini sormuş bize gençler? Alan. Ve bu karenin bir ayrıtını gençler bakın ne olarak seçeyim? A olarak seçeyim şöyle. Bir ayrıtı A kadar olsun. Şimdi bu uzunluğun tamamı 6 idi ya. Şurası da A kadar şimdi. Şuraya yüksekliğe ne kalır gençler? 6 eksi A kalır. Şimdi burada nasıl bir benzerlik yapacağız gençler? Şu üstteki bakın şunu yuvarlak için alayım şöyle. Şu AKN üçgeninin tabanı ile ABC üçgeninin tabanı birbirine neydi gençler? Orantılı, paraleldi. AKN üçgeni ile gençler ABC üçgeni benzer oluyor. Tabanları paralel bakın. Biri de diğerinin içerisinde belirli bir oranda küçültülmüş halde. Tabanlar oranı ne olacak gençler? Şimdi buradan daha rahat görebilirsiniz. BC tabanı kaç verilmişti bize? 12. AKN üçgeninin tabanına ne seçtik gençler? A. A bölü 12 neye eşit olacak? Yükseklikler oranına. Yani 6 eksi A'nın neye oranı olacak gençler? 6'ya oranı olacak. Biz buradan A değerini bulabiliriz gençler. Bakalım ne geliyor buradan. A eşittir 12. Eksi ne geldi? Bakın 2A. 3A 12 oldu gençler. A'mızı da kaç olarak bulmuş olduk? 4 olarak. Bizden bu KLMN evet karesinin alanını istiyordu gençler. Buradan da kare yaptığımız zaman 4'ün karesi de neye eşit olmuş olur? Evet. 16'ya eşit olmuş olur. Evet. Şimdi bizden bir ispat istenmiş de siz bunu kural olarak deftere yazıyorsunuz da ben buraya yazdım. Kural olarak yazın siz bunu. Şimdi bakın şu A, B, B, F ve D, C kendi arasında paralelse gençler şunlar. Evet. Şu ortada kalan X'in çarpma işlemine göre tersi, Y ve Z'nin çarpma işlemine göre tersleri toplamına eşit oluyor. Evet.
Bunu siz kural olarak yazın. Şimdi buna bir örnek düzenlenmiş burada gençler. A noktasında bir Serhat var görüyorsunuz. Ve B noktasında bulunan Serkan var. Bunlar ne yapmak istiyorlarmış gençler? Evet. En kısa yoldan gitmek istemektelermiş. Nereye? Serhat müzeye gitmek istiyor gençler. Yani şu üst tarafa gitmek istiyor. Evet. Yine Serkan ise neye gitmek istiyor gençler? Şu şekilde kütüphaneye gitmek istiyor. Tabii bunlar ne yapacaklar? C noktasında karşılaşacaklar. Şöyle bir C noktasında karşılaşacaklar. Şurada karşılaşacaklar. Yine gençler, kütüphanenin şu ana yolu olan uzaklığı ne kadar verilmiş? 600. Yine müzenin ana yolu olan uzaklığı ne kadar verilmiş? 400. Sorum devam ediyor. G noktasında karşılaştıklarına göre bu noktanın yolu olan uzaklığı, yani şurayı sormuş. Bunlar hep birbirine ne olacak gençler? En kısa uzaklık olduğu için dik olacak bunlar tabana. Ve bu üç doğru parçası birbirine ne olacak? Paralel. Az önceki yazdığım kurala göre gençler buradan 1 bölü x neye eşit olacak bakın. 1 bölü 400 artı 1 bölü ne olacak gençler? 600. Bunları 1200'de eşitlersek gençler bunu 3 ile, bunu neyle genişleteceğiz? 2 ile. Buradan 1 bölü x neye eşit olacak? 5 bölü 1200. Buradan gençler 5x 1200 olur. 5'e böldüğümüz zaman x uzunluğu da karşılaştıkları noktanın yolu olan en kısa uzaklığı 140 metre olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi gelelim buraya, güzel bir sorumuz daha var gençler. Bakalım neymiş bu? ABBC tabanına dik şöyle. Görüyorsunuz burada verilmiş. Evet. Yine DH da tabana dik gençler. Bir de DH ile gençler BH arasında oran verilmiş. 4'e 2, onu da taşımışlar buraya. Sonra şöyle bir oran yazılmış gençler. AE doğru parçasının 3'te 1'i gençler. DE doğru parçasına, o da ne eşitmiş gençler? AC doğru parçasının 6'da 1. Şimdi buraya biz bu orana bir K diyelim gençler. O zaman AC uzunluğu ne olacak gençler? 6K. Evet. DE uzunluğumuz K kadar olacak gençler şurası. AE uzunluğu da 3K olacak. Şurası. Görüyorsunuz. 3K oldu. Burası da 3K olacak. Buradan gençler muhteşem üçlü oluşacak. Daha sonra size anlatacak olduğumuz hipotenüse ait kenar ortay var burada. Şöyle biz ona muhteşem üçlü diyoruz. Bakın.
Hipotenüse ait kenar ortay. Hipotenüsün ne kadar oluyor gençler? Yarısı. Evet. Biz buna muhteşem üçlü diyoruz. Yani burayı ben 3K, 3K aldığım zaman gençler burası da ne kadar oluyormuş? Bakın 3K. O zaman şuraya ne kalmış oldu? Bakın 2K kalmış oldu. Evet. Ve burada bir tane ikizkenar üçgenimiz oluştu gençler, görüyorsunuz. Buradan tabana ait bir tane yükseklik çizeyim. Tabana ait bir tane çizeyim şöyle. Yükseklik çizdim bakın. Bunu çizdiğim zaman gençler 2K'ya 2'ye K'ya ne karşılık gelir? 1. Bir de şu üçgen ikizkenar oldu. Tabana ait yükseklik tabanı kaça bölecek? Böyle 2'ye. Buralar kaça kaç olacak gençler? Şöyle 3'e 3. Bize sorulanlardan bir tanesi BC uzunluğuydu görüyorsunuz. BC uzunluğunu kaç olarak bulmuş oluruz bu şekilde? 6 olarak bulmuş oluruz. Şimdi gençler bir de buradan şöyle bir oran yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Şöyle 2K bölü kaç K oranı var bakın 3K. Birazdan temel Thales teoremini yazacağım. Orada göreceksiniz. 2K 4'ü görüyorsa gençler şöyle yapalım. 2K'nın ne oranı gençler? 3K'ya oranı diyelim. 2K neyi görüyor? 4'ü görüyor. Diğeri de gençler buraya ne diyelim? X diyelim. X'i görsün. Buradan gençler X ne olarak bulunur? Bakın 6 olur. Bu orta taban oluyor tabi. Orta taban oluyor. Bu orta taban olduğu zaman da gençler bize neyi sormuştu bakayım bir de. HC uzunluğunu sormuştu. HC'yi zaten bulmuşuz. Evet. HC'de kaçmış bakın. Kaç olmuş olur gençler HC'de? 4 olmuş olur. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. Ben bir de buradan şu AB uzunluğunu bulabilirim. Bakın 6'ya kaç olacak? 12. Orta tabandan dolayı. Bunu da ekstradan elde edebiliriz. Evet. Devam edelim. Şimdi güzel bir sorumuz var bakın. İlk önce neyi göreceğiz? AC ile bakın DE uzunlukları birbirine neymiş gençler? Paralel. Şöyle bir tasarı yapayım gençler bakın. 8 ile ne var şurada? 6 oranı var görüyorsunuz. 8 bölü 6'dan dolayı ne oranı görürsünüz? 4 bölü 3. Yani şöyle diyebiliriz gençler. Şuraya 4K diyelim. Şuraya da 3K diyelim. Bu cepte dursun. Şimdi bir benzerlik daha göreceğim de gençler o kafanızı karıştırmasın diye onu bir kenara çizeyim o zaman. Evet.
Diğer benzerliğimi ne noktasından göreceğim? Bakın şuradaki R noktasından göreceğim. R, D, E alacağım şöyle. Yukarıyı da komple AC olarak alacağım. Şimdi gençler AC uzunluğunun tamamı kaç bakın? 12. Buradan DE uzunluğumuz kaç gençler? 6. Buradaki benzerlik oranımız ne oldu görebiliyor musunuz? Evet. Buraya x dersek buraya ne diyeceğiz? 2x. Benzerlik oranımız ne oldu? Bakın 1'e 2 oranında oldu. Görebilirsiniz buradan. O zaman ben şuraya x dedim ya. AR'ye ne diyecektim? 2x. Şu araya ne kalmış olacak gençler? 2x eksik. Şimdi şu mavi üçgendeki benzerlik oranımızı kullanalım. 4 bölü 3'ün gençler o zaman neye oranı olacak? 2x eksi 2'nin neye oranı bakın? X artı 2 oranı olacak. Evet. Buna Thales'in temel benzerliği diyoruz. Birazdan onları da yazacağım. 4x artı 8'in gençler neye oranı olacak o zaman? 6x eksi 6'ya eşitliği söz konusu olacak. Buradan gençler 2x 14 olacak. Bize sorulan x uzunluğu da kaç olacak gençler? Yani neyi sormuş bize? AP uzunluğunu mu sormuş? AP uzunluğunu soruyorsa gençler 2x eksi 2'yi soruyor bize. X'i bulduğumuz değeri orada yerine yazalım. X'i kaç bulduk gençler? 7. 14 eksi 2'den de cevabımız kaç olarak? 12 olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi temel orantı teoremi gençler 16. madde olarak yazalım. Burada ne yapılmış bakın üçgen? Bir üçgenin bir kenarına diyoruz paralel olan ve diğer iki kenarını kesen doğru parçası ne yapıyor? Kestiği kenarları orantılı olarak bölüyor gençler. Bakın ne yazdık? Bir üçgenin mesela burada tabanına paralel olan D doğrusu diğer iki kenarını kesti. Burada görüyorsunuz. Kestiği kenarlar orantılı oluyor. Yani AD'nin paralel olacak ama tamam mı? <clears throat> Yani şu şekilde olacak. DB oranı gençler AE'nin EC oranına ne oluyormuş? Eşit. Evet. Paralelle kestiğimiz zaman kestiğimiz kenarlar orantılı olarak bölünmüş oluyor. Evet. Buna örnek vermişiz gençler burada bakın. Burası ne olmuş bakın. 6 bölü kaç olmuş görüyor musunuz? 3. O zaman y bölü kaç olacak gençler? 2. Şunların ama ne olması gerekiyor? Bakın kendi arasında tabii paralel. O zaman buradan gençler 6'nın 3 oranı, y'nin 2 oranı. Buradan y'yi kaç bulursunuz gençler? 4.
Yine aşağıya inelim gençler. Devam edelim. 3'ün 2 oranı 2'nin neye oranı olacak gençler yine? X eksi 3 oranı eşit olacak. Yani paraleller arasındaki kenarlar ne yapılmış olacak? Orantılı olarak kesilmiş olacak gençler. Buradan 3x eksi 9 neye eşit olur? 4'e eşit olur. 3x 13 olur gençler. X de ne olarak bulunmuş olur bakın. 13 bölü 3 olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi yine aynı mantığımız var gençler burada bakın. Oran var burada bakın. Şuradan başlayalım. ST ile CE neymiş gençler? Paralel bakın. Buradan oran yazacağım bakın. 15 bölü kaç var burada? 10. Bunları kendi arasında sadeleştirirsek gençler 3 bölü 2 oranı çıkar. Yani şurada da 3 bölü ne oranı olmuş olur? 2 oran. Şimdi ben bunu direkt buraya yansıtabilirim gençler. Şöyle yansıtabilirim. Çünkü bakın labirent gibi ilk önce ne yapılmış? Bakın AD'nin gençler RS'ye paralelliği, FR'nin de BC'ye paralelliği verilmiş. Bunlar hep böyle orantılı olduğuna göre buradan x artı 3'ün ne oranı? X oranı gençler 3 bölü ne olacak o zaman? 2 olacak. Görüyorsunuz. Buradan gençler 2x artı 6 ne eşit olacak? 3x'e. X'i de kaç olarak bulmuş oluruz? Bakın. <clears throat> 6 birim olarak bulmuş oluruz. Evet. Şimdi Thales'in gençler teoremi var. Az önce yazdıklarımızla alakalı aslında bu. İki farklı doğrumuz var gençler. En az 3 paralelle kesilmesi gerekiyor. Bakın. Daha fazla da olabilir. İki farklı doğru en az 3 paralelle kesildiği zaman evet, orantılı parçalara ayrılıyor bunlar. Bakın şu A, D1, D2, D3'ün ne olması lazım gençler? Paralel. O zaman şu AC'nin CE'ye oranı BD'nin DF'ye oranına eşit oluyor gençler. Buna biz iskele formülü diyoruz, görüyorsunuz değil mi? Evet, şeklimiz bir iskeleye benziyor, görüyorsunuz. İskele formülü diyebiliriz buna biz. Evet. Şimdi bu formülü kullanarak gençler görüyorsunuz buradan. Şunların ama paralel olduğunu görmemiz lazım. KL, MN, OP ve RS görüyorsunuz. Paralelliği gördüğümüz zaman 9'un 6'ya oranı 2x eksi 1'in x artı 2 oranı eşit oluyor. 9 bölü 6 gençler 2x eksi 1'in x artı 2 oranı eşit oluyor. Buradan şunları sadeleştirelim gençler. Benzerlik oranımız ne olsun o zaman? 3 bölü 2. Buradan gençler 3x artı 6 eşittir 4x eksi 2 olur. Buradan x'i ne buluruz gençler? 8. X'i 8 olarak bulduk. Şimdi gençler yine 6 bölü y diyebiliriz. Oranımıza devam edelim.
Eşittir gençler. X'in yerine ne yazdık? 8. Burası kaç olacak gençler? 10 bölü 2 olacak. Evet. Buradan gençler şu 10 ile 2'yi sadeleştirelim. 5y 6'ya eşit olacak. Y de gençler 6 bölü 5 olarak bulunmuş olacak. Evet. Şimdi bu asıl bizi ilgilendiren kısım burası gençler. Kesişen iki doğru diyoruz. Bakın şurada görüyorsunuz. Paralel iki doğru tarafından kesilmesiyle oluşan üçgenlerin kenarları orantılı oluyor. Yani şurada D1 ve D2 paralel ya gençler. Burada aslında şöyle bir şey oluşuyor. Yöndeş açılar oluşuyor bakın. Gördünüz mü? Yöndeş açılar oluştu. Şimdi ben şu çizgiyle baktığım zaman şurada küçüğünde ne görürüm çizgide? AD, büyük üçgende ne görürüm gençler? AB bakın yazılmış. Sonra noktayla bakıyorum gençler şöyle. AE'nin ne oranı? AC oranı eşit oluyor. Bir de tepeden bakalım şöyle görüyorsunuz. Oradan da tepeden de baktığımız zaman gençler DE'nin de BC oranları ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Biz buna Thales teoremi de diyoruz gençler. Buna temel benzerlik teoremi de diyoruz. Evet. Burada yine aynı keza geçerli. Şimdi şunlar paralel gençler. Şuradan ters açılar oluşuyor. Yine buradan ters açılar oluşuyor şöyle. Buradan da yine şunlar. Şimdi bakın burada AB'yi ne görüyor gençler? Şu çizgi görüyor görüyorsunuz. Küçüğünde çizgide ne var gençler? AE var. Yine gençler şurada şu noktanın karşısına bakarsanız eğer AC'nin ne oranı oluyor görüyorsunuz. AD oranı. Bir de şu karadan baktığınız zaman tepeden BC'nin de DE'ye oranı ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Buna da gençler biz kum saati benzerliği diyoruz. Evet. Şimdi bakalım buna bir tane örnek verip dersimizi bitirelim inşallah. Şimdi gençler burada bakın ne yapacağız şimdi. Evet. Şurayı bakın şöyle paralel olarak uzattım şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Burada ne kaldı gençler? Şuralara 3, 5'e ayırdık 2. Buraya 3 dedik. Buraya ne kaldı gençler? X eksi 3 kaldı. Buraya 3 dedik gençler. Burası kaç oldu bakın? 7 olarak bulunmuş oldu. Yine bize bir oran vermiş bakın gençler. Bunlar paralel tabi. Şuradaki PR uzunluğuna 2K dersek RS uzunluğuna ne diyecekmişiz gençler? 3K.
Evet. O zaman buraya da şöyle diyebilirsiniz. 2A'ya ne diyebilirsiniz? 3A diyebilirsiniz gençler. Benzerlik yaparken bakın 2A'ya 2 karşılık geldi gençler. Burası 5A oldu, görüyor musunuz? 5A'ya da ne karşılık gelecek o zaman? 10. Bakın 2A'ya ne karşılık geldi? 2 karşılık geldi. 5A'ya ne karşılık geldi gençler? Normalde 5 karşılık gelmeliydi ama onun karşısında ne var? X eksi 3 var. X'i buradan kaç olarak bulursunuz? 8. Bir de gençler daha aşağıya insek şöyle bakın. Buradan da 7A olmalı. 7A'ya ne gelmeliydi? 7. O zaman buranın kaç A olması lazım? 2A olması lazım. Evet. Bir de RS ile ST. Buraya 3K'ya 3A demiştik. 2A'ya da 2K dersek gençler. RS'nin neye oranı gençler? ST'ye oranı ne olarak bulunmuş olur? 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Evet. Dersimizi burada bitirelim gençler.